Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün sizlere karşısında türev ve integral içinde olan bir soru çözeceğim. Aynı zamanda öğretici bir soru olacak. Özellikle birinci öncül arkadaşlar. Hemen çözümüne geçelim sorumuzun. K bir gerçel sayı olmak üzere aşağıda gerçel sayılar kümesi üzerine tanımlı ve gerçel sayılar kümesinin alt kümesi üzerine türevlenebilir bir f fonksiyonun grafiği ve sarı boyalı bölgelerin alanları A ve B değerleri verilmiş. Buna göre birinci öncülümüz öğreticiydi. Bu kısma dikkat çekiyorum. F fonksiyonunun 0-6 kapalı aralığında mutlak minimum değeri yoktur. Bakıyorum, alabileceği en küçük değer mutlak minimum değeri şu kısım arkadaşlar. İncelediğimde 6'ya 1 noktası açık aralık bırakılmış. Tanımlı değil ama daha üstünde tanımlanmış. Arkadaşlar bu durumda, böyle durumda mutlak minimum değeri yoktur ifadesi doğru olacaktır. Tam tersi bir durum olsaydı, üstü açık altında tanımlansaydı mutlak maksimum değeri de yoktur. Rahatlıkla diyebiliriz arkadaşlar bu durumda. Tamam mı? Evet, ikinci öncülümüze geçelim. F fonksiyonunun birinci dereceden türevi x4 noktasında tanımlıdır. Şimdi 4 noktasında türevinin tanımlı olması için sürekli olması gerekiyor o noktada. Aynı zamanda o noktada sağdan ve soldan eğimleri, yani türevleri eşit olması gerekiyor. Bakıyorum, eğimler eşit değil. Aynı zamanda sürekli mi? Sürekli de değil, sadece limitli. İşte bu durumda tanımlıdır ifadesi yanlış olacaktır. Üçüncü öncülümüze geçersek arkadaşlar. Üçüncü öncülümüzde 6'ya 0 integralinin fx integralinin 23 demiş. İntegralimizin özellikle yani neresi olması gerektiğine bakalım. İntegralimizin bir de temsil ettiği kısım şurası arkadaşlar. İki tane yamuk aslında. İki tane yamuğun alanını hemen hesaplarsak integralimizin değerini de bulacağız. Bakalım. Öncelikle şurası 2 birim. Burası 4 birim. Burası 2 birim. Burası da 1 birim. Ve de tabanımızda k birim. Bunların hemen yamuğun alan hesaplaması yaparım. 2 artı k artı 2 çarpı yükseklik bölü 2 artı k artı 1 alt taban üst taban toplamı k artı 1 çarpı yükseklik bölü 2. Bunları sadeleştirirsek arkadaşlar ifademizin değeri neydi? İntegralimizin sonucu yani 23. 2k artı 4 artı k artı 1 eşittir 23.
3K eşittir 18 geliyor. K eşittir 6 geliyor. Şimdi A artı B ne demiş? Yani iki tane üçgenimizin aslında alanını istiyor bizden. Bu iki tane üçgenimize öncelikle bakalım. Kenarlarının değerini bulalım arkadaşlar. A üçgenimize bakıyoruz. Şurası, bu kenarı 4 birim. Bu kenarı da 4 birim. B üçgenimize bakarsak bu kenarı 5 birim. Bu kenarda 2 birim olacaktır. Üçgen alan bağıntısını hemen yapalım. 4 çarpı 4 bölü 2 artı 5 çarpı 2 bölü 2 eşittir. Ve A artı B değerini verecektir. Sadeleştirirsek 2, sadeleştirirsek 5, 4 çarpı 2 8 artı 5'ten 13 değeri gelecektir ve bu ifade de doğrudur arkadaşlar. O yüzden cevabımız 1 ve 3'tür, Denizli'dir. Arkadaşlar özellikle birinci öncülüğüne çok dikkat çektim. Sınavda size mükemmel bir kazanım sağlayacaktır bu soru. Özellikle birinci öncülü. Arkadaşlar herkese sınavda başarılar diliyorum. Güzel çalışmalar.